3 tane evladın annesinin intihar ettiğini, hani bari intihara teşebbüs ettiğini, ya biz bunları bilsek bile biz iddia diye veriyoruz. Yo biliyorum Haluk Şentürk, yani ortak dostları aradı. Şişli Etfal Hastanesi'ne kaldırıldı falan. Oldu olacak Haluk Şentürk'ten tövbe ya Resulallah fotoğraf, video falan, bir de o da başladı biliyorsun.
Evet, bir de videodan bahsediyorlar.
Bir video da ortada bir video varmış da falan da filan yani.
Ortada bir video varmış.
Çok ayıp var. Oldu olacak peşine düş. Hafiye gibi videosunu da ver. Videosunu da yayınla. Instagram hesabında yayınla. Bir de çünkü ünlülerin bu Instagram hesaplarında takipçiyi yükseltmek için o öldü bu öldü ilk kez fotoğrafı ben yayınlıyorum dertleri de var.
Ya bir tabii. O misal, o misal. Yani bir iyilik yaptın. Müge sen de söyledin, bari denize at hani. Öyle derler ya, iyilik yap denize at. Hani illa alacaklı gibi nedir o sürekli? İşte bana teşekkür etmediler. İşte bana mesajlar attı. Özür dilemeli benden. Ya orada egoları bir kenara bırakalım. Bir kadın var. Çok şükür ki iyi haberi de geldi. Hadiseden geldi o haber ama Hadise'nin mesajı da zehir zembelekti gerçekten Müge.
Ya Hadise'nin mesajı zehir zemberek, şimdi bir de zehir <laughs> zemberek bir şey daha geldi. Siz Hadise'nin mesajını okurken biz bakalım onu, evet bize geldi, biz bakalım onu bir gözden geçirelim ikimiz de.
Bize geldi galiba. Bakalım.
Şimdi efendim Hadise, bir de şunu söylemek istiyorum. Zaten Nur Yerlitaş'tan yardımı isteyen Hadise ve kardeşleri değil ki. Onların menajeri Haluk Şentürk. Belki kızların haberi bile olmadı böyle bir şey. Nur Yerlitaş'ın bir doktor tavsiyesinden.
Bir de Hadise'nin de bir tane doktor tanıdığı, ya Acun'a telefon açsa bence orada Haluk da herhalde o panikle birlikte Nur Yerlitaş'tan yardım istedi ama yani
O can havliyle. Keşke Haluk bize telefon açsaydın. En azından doktor ismi, hastane ismi verirdik. Hiç de teşekküre falan gerek yok. Yeter ki Gülnihal Hanım eski sağlığına kavuşsun. Kavuştuktan sonra da psikolojisi düzelsin tabii ki. Hadise bu kadar işin arasında kızcağız açıklama yapmak zorunda kaldı. Yine çok kibar, yine çok sakin, yine çok efendiydi. Satır arasına dikkat edin. Nur Yerlitaş'ın kabalığının üstüne Hadise'nin o nazik cümlelerine.
Annesi Gülnihal Açıkgöz'ün intihar teşebbüsü nedeniyle zor günler yaşayan Hadise sonunda patladı. Haberler karşısında bugüne kadar sessizliğini koruyan Hadise, modacı Nur Yerlitaş'ın bir canlı yayına bağlanıp "Hadise'nin annesi intihar girişiminde bulundu. Şahidim. Onlara doktor konusunda yardımcı oldum. Bana teşekkür bile etmediler" demesine çok sinirlendi. Sosyal medya hesabından çok sert bir açıklama yapan Hadise, adeta ünlü modacıya ateş püskürdü.
Anne. Her zaman dile getirmişimdir bu kelimenin büyüklüğünü, derinliğini, anlamını. Birkaç hafta önce her zaman en değerlim olan annemle ilgili üzücü bir olay yaşadık. Benim özel hayatımda yaşadığım durumu, hayatımda bir defa gördüğüm bir insan tarafından magazin programına bağlanıp konu edilmesini kınıyorum. Anlam veremiyorum. Biz yaşadığımız durum karşısında kimin hangi doktoru aradığını bilmeden ve sadece annemizin durumunu düşünürken bana teşekkür edebilirdiniz, sizi ayıplıyorum diye gelen bir mesaj söz konusu. Ben bu kişinin doktor konusunda yardımcı olduğunu sonradan öğrendim ve öğrendiğim an aradım, teşekkür ettim. Bir insan böyle bir üzüntü yaşarken kimlere teşekkür ederim diye düşünemez. Önce insan annesini, ailesini düşünür. Sonra gereken teşekkürlerini iletir. İnsanlar böyle bir üzüntü yaşarken beni aramadınız, bana teşekkür etmediniz, sizi ayıplıyorum diye mesaj atılmaz. Asıl o mesajı attığınız için, üstüne benim özelimi tüm Türkiye ile paylaştığınız için özür dilemesi gereken kişi sizsiniz. Anne konusunda bu kadar hassassa bu şahıs, benim annemin en özel durumunu neden konuşur acaba canlı yayında? Benim ve ailemin özel durumunu bir magazin programına bağlanıp anlatmak sizin haddinize mi? Ben özelimi özel tutmaya savaşırken size özel hayatımı konuşma hakkını kim veriyor? Yakın bir zaman önce sarf ettiğiniz bir cümleyle toplumda yarattığınız infiali benim annemin sıkıntılı durumundan faydalanıp lehinize döndürmeye çalışmanıza göz yumamam. Annemi ve ailemi malzeme etmenize izin vermem. Annemin durumu şu anda iyi ve en önemlisi bu. Biz bir aile olarak bu durumdan daha da güçlenerek çıkacağımıza eminim. Bizleri bu süreçte yalnız bırakmayan, desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederim. Hadise.
Ben çalayım, sen de oku, söyle anne.
Oh, oh diyorum.
Sonuna kadar haklı.
Özür bekliyor. Çünkü bence Nur Yerlitaş'ın şimdi Hadise'ye kesinlikle bir özür borcu var. Annemin en özel durumunu canlı yayında açıkladığı için özür bekliyor. Ve bakın Hadise orada satır arasında biraz evvel konuştuğumuz şeyi söylüyor. Biz annemin bu sıkıntısıyla uğraşırken kimin hangi doktoru arayıp hangi hastaneyi devreye soktuğuyla, yani kaynakla ilgilenmiyoruz diyor. Annemizle ilgileniyoruz diyor. Ve ne kadar kibarca o mektubun sonunda ne diyor? İlgilenen, destek olan herkese teşekkür ederim. Şimdi o herkes dediği isim isim mi yazsın? Acun'a teşekkür ederim, Ayşe'ye teşekkür ederim, Mehmet'e teşekkür ederim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim Müge. Bizim Nurella'mıza ne oldu? Gerçekten Nur Yerlitaş'a ne oldu?
Rellası gitti.
O Nurella'mız böyle pamuk şekerleri gibiydi böyle. Yayına çıktığında böyle doğal, saf, böyle hepimize o bebeksi gelen tarafları vardı. Ne oldu Nurella'mıza? Yani son dönemde böyle bakıyorum yaşananlara, Nur Yerlitaş cephesinde yaşananlara, şehitlerle ilgili yaptığı gaf.
O da çok fenaydı.
Uzun süre gündemde kalmıştı.
O da çok fenaydı.
Her ne kadar toparlamaya çalışsa da toparlayamamıştı. Çünkü toparlanacak bir mevzu asla değildi.
Evet.
Hepimizin hassas olduğu konuydu ve asla toparlayamadı o konuda. O konuyu.
Ha, ne yaptı biliyorsun değil mi?
Burada bu konuyu da o neden söylüyor şimdi çıktı ortaları işte ben şahidim. O geçmişte yaşanan olayı şu an lehine çevirmek istiyor. Kahramanlık yapmak istiyor. Bakın ben doktor buldum. Benim bulduğum doktor sayesinde Hadise'nin annesi bugün nefes alıyor hayatta. Tamamen bundan dolayı biliyor musun? Alkış bekliyor. Buna alkış gelir mi?
Alkış beklemenin Gülşen tabii ki gelmeyeceği gibi alkış beklemenin ardında şu var. Aylardan Temmuz, Eylül'de yeni yayın dönemi başlayacak. Kendini hatırlatma çabası.
Orası öyle zaten.
Çünkü kadrolar kuruluyor, masalar kuruluyor, iç yapımlar, dış yapımlar belirleniyor. Bir şey yapmanız lazım. Ya atıyorum bir poz vermeniz lazım. Eskiden böyle yalan yalan aşklar uydurulurdu ya hep albüm öncesi. Şimdi sektör buna kaydı. Öyle bir açıklama yapayım, öyle bir röportaj vereyim. Şu gazeteciye öyle bir başlık attırayım ki desinler ki vay bu televizyonda iş yapar. Hiç alakası yok. Bazen gazetelere koyduğumuz insanların, kahramanların 15 dakika haberini yapıyoruz.
Kaybediyor.
Hiçbir şey olmuyor. Bazen tam tersine herkesin unuttuğu bir kahramanı konuk alıyoruz. Bambaşka şeyler oluyor. Bu önce <clears throat> insanların kalbine dokunmakla ilgili bir şey.